TAB TV ekranlarından herkese merhabalar sevgili seyirciler. Ben Suat Musa Beşoğlu. Artı Gündem Arıcılık programının bir başka bölümünde sizlerle birlikteyiz. Burada bugünkü programımızda Doçent Doktor Aziz Gül hocamızı programımıza konuk alıyoruz. Tabii artık bundan sonraki formatımız ve TAB TV'nin asıl amaçlarından birisi güncel içerikleri, haberleri ve gelişmeleri sizlere buradan kısa kısa videolarımızda anlatmaya çalışacağız. Bu konuda da hatta programa da giriş yaparken abone olmanızı da rica ederek programa başlayalım. Evet Aziz Hocam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Sağ olunuz bu arada tam yol üstünde şimdi tekrardan çalışmaya gideceksiniz ama bizlere kırmayarak bu konuyu bir değerlendirmek istedim. Özellikle ülkemize arı ıslahı denilince farklı farklı bilinmeyen yönler de ortaya çıkıyor. Farklı durumlar da ortaya çıkıyor. Yani bu projenin gidişatını tabii daha önce çok sizler anlatmışsınız hem televizyonda hem de birebir toplantılarda da. Ben öncelikle bir projeyi sizden tekrardan daha bir dipnot olarak dinlemek istiyorum. Hem de buradan izleyicilerimize anlatalım.
Evet.
Proje ne zaman alındı, ne zaman yürütülmeye başladı, kaçıncı yılında, proje kapsamı nedir, hangi illerde vardı? Bu sorulara bir kısaca bir cevaplayabilir miyiz?
Teşekkür ederim. Ben de yeni yayın formatınızı öncelikle <clears throat> hayırlı olsun diyelim.
Teşekkür ederim.
Şimdi bütün arıcılarımıza da bu arada bol üretim, sezon, iyi verimli bir sezon diliyorum. Şimdi bu ülkesel arıcılık projesi kısaca diyebileceğimiz, yani bizim yerli genotiplerimizin kendi orijinal bölgelerinde <clears throat> muhafaza edilerek bunların iyileştirilmesi, ıslahıyla ilgili bir proje, TAGEM projesi.
Hı hı.
Tabi bu Türkiye Arı Yetiştiricileri Merkez Birliği'nin çatısı altında hazırlandı.
Hı hı.
Ondan sonra 2018 yılında hazırlandı ve 2018 yılında Tarım Bakanlığı'na sunuldu. TAGEM'e sunuldu, kabul edildi ve 2019'un Ocak ayı itibarıyla yani projenin resmi olarak başlamış oldu, tarih başlangıcı. Ve bu 2019'un Ocak ayında başlamasıyla birlikte hemen zaten Türkiye'de 5 farklı bölgede, 5 farklı ilde yapılıyordu bu ıslah. Bunlardan bir tanesi Hatay, diğeri Kırşehir, Düzce, Kırklareli ve Çanakkale. Bu illerde bu projeler uygulanacaktı ki uygulanıyor şu anda.
Hı hı.
2019 yılının Ocak ayında bu başlaması, start vermesiyle birlikte bu bölgelere hemen TAGEM tarafından yapılan desteklerle malzemeler alındı.
Evet.
Altyapı çalışmaları tamamlandı. Öncelikle her bölgeye 200 adet koloni gönderildi.
Hı hı.
200 adet normal anaç koloniler gönderildi. Ondan sonra 150 adet işte 2 bölmeli, 3 bölmeli ana çiftleştirme kovanları gönderildi. Ondan sonra barakalar gönderildi.
Güneş panelleri gönderildi gibi böyle çalışmaların yürütüleceği temel altyapı malzemeleri alınmış oldu. Hiçbir birliğe parasal bir yardım yapılmadı. Yani tamamen malzemeler.
Yani açıktan bir para verilme durumu oldu mu?
Yok, açıktan bir para verilmedi.
Sadece harcama üzerine.
Açıktan bir para verilmedi birliklere. Sadece ihtiyaç duyulan malzemeler gönderildi. Ha, bazı birlikler mesela Kırşehir gibi bazı birlikler bulundukları il özel idaresinden falan destekler alındı. Bizim de tabii <clears throat> çabalarımızla. Mesela Kırşehir'e özel idare bu projeye biz 100 bin lira destek veriyoruz dedi ve birliğe 100 bin lira bir para aktardı. İşte birlikte bunu orada burada ihtiyaçlarında kullandı. Daha sonra bu malzemelerin gönderilmesiyle birlikte bu 5 il birliklerinin koordinatörlüğünde bizim o bölgedeki yerli arı genotipleri toplandı. Yani ana arının girmediği, ondan sonra hiçbir şekilde gezginci arıcılık yapmayan arıcılardan <clears throat> tamamen o bölgeye has, o bölgenin yerli genotipleri toplandı. 200 adet kolonilik en az sürüler oluşturuldu.
Bu 2019'da toplanma işlemi tamamlanmış oldu.
Evet, 2019'da toplandı ve aynı yıl hemen performans verileri alındı. Yani nedir bu performans? Bizim ıslah parametrelerinin, yani 4 tane vazgeçilmez parametremiz olan işte yavru gelişimi, ondan sonra bal verimleri, hırçınlık, temizlik davranışı gibi parametrelere ait performans verileri alındı aynı yıl içerisinde. Ve 2020, yani bu yılın yetiştirilecek olan anaların damızlık, yani ebeveynleri, daha doğrusu aday damızlıkların ebeveynleri seçilmiş oldu 2019 yılında. Bu damızlık, aday damızlıkların ebeveynleri belirlendikten sonra bu yıl hemen onlardan işte performans verilerine dayalı olarak her koloninin indeks değeri hesaplandı ve yukarıdan aşağıya doğru sıralandı. Bu indeks değerlerin işte bazı bölgelerde 7, bazı bölgelerde 8 adet ilk en iyi verim veren koloniler erkek atı olarak belirlendi. Daha sonraki sıradaki yaklaşık olarak 20-25 yine bölgelere göre değişiyor. 25 ile 30 arasında değişiyor. Koloniler ise ana hattı olarak seçildi ve bunlar şu anda bulunduğumuz tarih, yani 1 Haziran, daha doğrusu 5 Haziran 2020 tarihi itibarıyla bugünümüzde bunların işte çaprazlamaları, çiftleştirmeleri yapılacak.
Hı hı. Hem doğal hem yapay olarak.
Evet, hem doğal hem yapay olarak <clears throat> yapılacak. Tabii mevsimlerin Ülkemizdeki farklı coğrafik yapısından dolayı her bölgemizdeki mevsim farklı. Hatay'da biliyorsunuz çok daha erken arıcılık sezonu başlıyor. Dolayısıyla Hatay 24 Mayıs 2020 tarihi itibarıyla suni tohumlamalarını tamamladı. Doğal çiftleşimleri tamamlandı. Şimdi bu koloniler yeniden performans testlerine tabi tutulacak ve 2021 yılının yine aday damızlık ebeveynleri belirlenecektir.
Hı hı.
Bu çalışma aynı şekilde sırasıyla Düzce, Kırşehir, Kırklareli ve Çanakkale'de 5 Haziran 2020 tarihi itibariyle başlamış olacak. Tabii biz şu an burada bir yol güzergahındayız. 5'inde şeyde olacağız, Düzce'de olacağız ve orada yaklaşık olarak 4 gün yapay tohumlamaları yapacağız. Sonra Kırşehir'e döneceğiz. Sonra Kırklareli ve Çanakkale şeklinde tamamlayacağız. Bunu Haziran ayı içerisinde bu 4 bölgeyi de, kalan 4 bölgeyi de tamamlayacağız. Şimdi bu sürüler oluşturulduğu zaman 2019 yılında <clears throat> her sürüden yaklaşık olarak sürüyü temsil edebilecek şekilde normalde çok bilimsel araştırmalarda %10-20'lik gibi bir örnekleme yapılır ve bunların sonuçlarıyla hareket edilir. Fakat bu çalışmada biz %50'lik bir şeyle çalıştık, örnekle çalıştık ve bu tabii yarısını, örnek sayısını fazla tuttuk ki hatamızı düşürelim, hata payımız düşsün.
Örnek sayısını fazla tutmaya çalıştınız.
Bu çalışma aynı zamanda bu yönüyle de dünyadaki en geniş kapsamlı ıslah çalışması. Başka şey yok. Bu kadar fazla bir örnekle, bu kadar fazla bir numuneyle çalışan başka bir yürütülen bir çalışma yok.
Evet.
Dolayısıyla bu bizim hatamızı düşürdü. Nasıl oldu? Yani biz örneklerimizin yarısını, aldığımızın örneklerinin yarısını analize tabi tuttuk ve sonuçlar bize 3. ara raporunda da biz bunu TAGEM'e sunduk. Ülkemizde gerçekten ne kadar dışarıdan ana arı getirilmesine rağmen ne kadar arılarımızın, yerli arılarımızın kendilerini muhafaza ettiğini gördük.
Hı hı.
Ve bunu proje danışmanımız Profesör Doktor Ahmet Güler hocamızdan biz bunları tartıştık ve Ahmet hocamız gerçekten bu sonuçlara hayran kaldı. Çünkü yerli genotiplerimiz dışarıdan bir sürü işte ana arı ırklar getirilmesine rağmen üstün verimli kendisini muhafaza etmiş. Ve bu aynı zamanda şöyle bir açıda da bakalım.
Ve o hatlar da korunmuş.
Biz örneklemeyi iyi yaptık yani.
Evet.
Saha koordinatörümüz mesela Alim Bey bu konularda çok deneyimli. Saha koordinatörünün bu üstün başarısıdır. İl birlikleri, bütün bu ıslah birliklerimizin bu alandaki başarılar tabii ki bunda çok büyük.
Geçtiğimiz yıl özellikle böyle tam materyal toparlarken bile hafta sonu hafta içi devamlı.
Aynen.
Hani özellikle Anadolu arısı için, Kırşehir bölgesi için çok özendi fazlasıyla.
Bütün tabii ki şimdi bu 5 bölge içerisinde bizim için Merkez Birlik Başkanım Sayın Ziya Bey'le de biz bu konuları çok istişare ettik. Kendisi bu ıslah konusuna gerçekten çok büyük önem veriyor. Ve şu ana kadarki birlik, doğrusunu söylemek gerekirse, burada yanlış bir anlaşılma olmasın, şu ana kadarki bütün birlik başkanları arasında Türkiye Arı Yetiştiricileri Birliği'nin birliğin esas amacını göre hareket eden belki de tek başkan diyebiliriz. Kendisine teşekkür ediyoruz. Bu <clears throat> şeyde
Çünkü ıslah konusunda geriye dönüp bakılınca yapılan çalışmalar da aslında bunu gösteriyor.
yok yani.
Muğla'da özellikle başarılı bir istasyon kurulmuş.
Tabii Muğla'da da yürüyor. Muğla'da da biz ziyaret ettik o şey. Ve bu konu gerçekten şu anda iyi bir noktaya gidiyor. Fakat bu işin, yani biz sahada şey yapıyoruz, çok büyük performans gösteriyoruz. Yani biz yürütücü ve koordinatör, saha koordinatörümüz büyük bir performans gösteriyoruz, büyük bir emek harcıyoruz. Özellikle dediğim gibi işte Anadolu arısı, Kırşehir için seçtiğimiz bölgenin bizim için çok büyük önemi var. Anadolu arısı birçok arının temeli konumunda. Zaten bunun mesela moleküler çalışmalarına baktığımız zaman, ağaçlandırması yapıldığı zaman Anadolu arısının yani bütün arıların hemen hemen temelinde olduğunu gördük oradan.
Evet.
Dolayısıyla Anadolu arısı önemliydi. Biz orada da saha çalışmasında da Alim Bey örnekleme yaparken çok titiz davrandı. Her bölgeden Anadolu'yu böyle temsil edebilecek, özellikle İç Anadolu bölgesini temsil edebilecek şekilde gayet güzel örneklemeler yapıldı. Ve sonuç şu ana kadar bizler üzerimize düşeni en iyi şekliyle yerine getirdik ki bu şeylerle de sabit. Elimizdeki mevcut verilerle, mevcut işte çalışmalarla da sabit. Moleküler çalışmaları işte molekülerci hocalarımız tarafından tamamlandı, bitti. Ağaçlandırması yapıldı ve raporla biz sunduk bunu tabii TAGEM'e. Ondan sonra morfolojik çalışmalardan Samsun 19 Mayıs Üniversitesi'nde projede çalışanın hocamız Selim Bıyık önderliğinde yapıldı ve iki bölgemiz sadece kaldı. Onların da şu anda bildiğim kadarıyla mikroskop altındaki ölçümleri yapılıyor. Parçalama falan tamamlandı.
Evet.
Her ikisini şu ana kadarki çıkan sonuçlardan, moleküler zaten tamamlandı. İkisini çakıştırdığımız zaman çok güzel örtüşüyor. Yani buradaki hatamız zaten, yani bu çalışmada sadece morfometrik ölçümler yapılarak da bitirilebilirdi. Veyahut da sadece moleküler çalışmalar yapılarak da yürütülebilirdi. Ancak ikisi yapıldı ve ikisi şu anda çok güzel örtüşüyor. Burada da yine bizim sahadaki şeyimizi, çalışmamızın başarısını yine bu sonuçlarda bize gösteriyor. <clears throat> Şu anda proje Haziran 2020 yılı itibarıyla bir yılını tamamladı. Bir yıl 6 ay, 1,5 yılını falan tamamladı diyelim. Şu ana kadar işte bazı birliklerimizin işçi sıkıntısı var. Islah yani söylenirken kolay, konuşurken kolay fakat çok böyle kalifiye eleman isteyen, özellikle arı bakımlarını çok iyi yapabilen, arının davranışını bilen, ondan sonra yapay tohumlama, kayıt tutma, bu performans testlerini yapma konusunda kalifiye elemanlara ihtiyaç duyuluyor.
Kayıt tutmayı iyi bilen.
Maalesef birçok birliğimiz, bu bölgedeki, bu ıslah alanlarındaki birçok birliğimiz bu kalifiye elemanları bulmada, temin etmede sıkıntı yaşadı. Bundan dolayı bazı aksamalarımız oldu ama şu anda projenin yürümesi açısından bir sıkıntı görünmüyor.
Özellikle salgın döneminde de hocam bütün faaliyetler yerli yerine yapıldı mı? Bu da merak edilenler içerisinde.
Yani şöyle, ben mesela üniversitede öğretim üyesiyim.
Ki anlattığınız kadarıyla zaten hani Alim Bey çalışmalarını da takip ediyoruz.
Evet.
Şu ana kadar hepsi yerli yerinde de yapılıyor tarafından.
Hayır şöyle, salgın döneminde yani normalde evet bizim çalışmaları aksatabilirdi. Ben kendim bile bu salgın döneminde öğretim üyesi olarak izin alıp çıkamadığım halde arıcı olarak, yani sahada normal sıradan bir arıcı kimliğimle birliklere üye olarak, Hatay Birliği'ne üye olarak bu çalışmaların yürütülmesi için büyük bir fedakarlık ve hayatlarımızı da aslında riske attık. Salgın döneminde
Evet.
yani bu proje için gerçekten çalışanlar büyük bir risk ve samimi bir mücadele gösterdiler.
Bu seyahat izinlerinde de hem <clears throat> TAB olsun, yani Ziya Bey devamlı zaten Hayvancılık Genel Müdürümüzle de istişare halindeydi. İçişleri Bakanlığı konu hızlı bir şekilde aksettiriliyordu. Yani izinler de alındı, en azından arıcılarımız o konuda da mağduriyet yaşamamış oldular.
Evet. Yok. Zaten bu salgın dönemindeki bizim çiftçilik, bütün çiftçilik faaliyetlerine izin verildi.
Hı hı. Evet, onlar da devam ediyor.
Arıcılık da bunlardan bir tanesiydi ama arıcılık yani bizim gibi böyle proje koordinatörünün özellikle bütün sahaları gezmesi gerekiyordu. Saha koordinatörü Alim Bey'in. Bunun yasaklar falan işte şeylerle falan aşıldı.
Evet.
Ve bu zor zamanda bile bu çalışma <laughs> yürütüldü yani şu ana.
Evet, projeyi de oldukça kapsamlı bir şekilde aslında hocam anlatmış oldunuz. Ben bunu istiyordum birazcık.
Evet.
Hem de TAB TV formatında da böyle çalışmaları da anlatmak, ekrana taşımak adına.
Hı hı.
Şimdi hocam az önce de ifade ettiniz siz, dünya çapında da en geniş başlatılan ıslah projesi demiştiniz.
Evet.
6 tane ülkemizde damızlık üreten işletme var. Bunların 2 tanesi zaten TABÖ'ye, il birliğimiz.
Evet.
Bu çalışma sonucunda 5 tane daha damızlık üreten işletme ıslah merkezi sektöre de kazandırılmış olacak.
Evet.
Yani bu kadar kapsamlı bir çalışmanın neticelerini arıcılığımız ne zaman almaya başlar hocam?
Şimdi şöyle, <clears throat> Islah biraz önce söyledim, çalışmaların yapılması çok zor.
Hı hı.
Yani hele bunu bütün beraber yaptığımız programlarda dile getirdik.
Evet.
3 yıl gibi bir süre imkansız yani bu işi şey yapmak. Bizim buradaki şeyimiz, hedefimiz temellerini oturtmak.
Hı hı.
Yani bunu biz TAGEM'le görüşerek 3 yılın sonunda biz sonuç raporlarımızı falan vereceğiz. Ancak bunun sürdürülebilirliğini sağlayacağız. Yani gerekli uzatmalarla, işte bakanlık destekleriyle veyahut da bakanlık bünyesindeki faaliyetlerle bu işi yürütmeye çalışacağız. Arıcımıza bu ne zaman yansır? <clears throat> Yani en az bir sonuç raporunu verdikten sonra, ikinci, üçüncü jenerasyondan sonra böyle bir şeyler belirginleşmeye başlar. Çünkü yani test edemediğimiz, verisini test etmediğimiz şeyleri, anaları veyahut da damızlıkları verip de arıcıyı mağdur etmenin bir anlamı yok. Sonuçlar, elle tutulur sonuçlar alındıktan sonra bu tabii ki arıcının hizmetine sunulur. Şimdi arıcımızda hani şöyle bir <clears throat> şey, biraz haklı olarak bir sabırsızlık var. Yani bir an önce damızlıklarımı alayım, işte bir an önce bu iş çalışmanın sonuçlarını göreyim. Çünkü duyuyorlar, televizyon ekranlarında olsun, işte internetten olsun duyuyorlar.
Evet.
İşte ıslah çalışması yapılıyor ama yani arıcımız birçoğu sosyal medyadan da takip ediyoruz. İşte artı yönde de eksi yönde de bir sürü yorumlar var.
Evet.
Ve bir an önce işte bu materyal bize ne zaman alırız, ne zaman faydasını görürüz? Yani yurt dışına bakın, diğer örneklere bakın. Bunlar 10-15 yıldan evvel bu çalışmaların yapılıp arıcının hizmetine sunulması mümkünatı yok. Yapılabilir. Arıcı ile birlikte mesela çeşitli denemeler yapılabilir. Şöyle bir damızlık üretirsiniz. Kendi sürünüzde bunu test edersiniz. Paralelinde arıcılarla da çalışabilirsiniz. Böyle gönüllü arıcılarımız varsa
Yani bu mesela 3 yılın sonunda çıkan örnekler neticesinde, o zamanki performans neticesinde belli oranda sahaya da kullanıma açılacak.
tabii ki yani kullanacak. Zaten bu aynen.
Yani özellikle ana arı üreticileri aracılığıyla arıcılara doğrudan belki.
Bu zaten arıcının hizmetine sunulmak üzerine bu kadar çaba. Yoksa biz bu damızlıkları yetiştirdikten sonra alıp bir rafta ya da bir bankada bekletecek değiliz.
Evet.
Bunları arıcının hizmetine sunacağız. Bütün bu harcanan paralar, işte emekler, bütün her şey arıcımızın hizmeti için. Yıllardır yapılmayan bir çalışma, bir ucundan tuttuk bakalım.
Oldukça da geniş kapsamlı başladı.
Evet. Hı hı.
Başarıya da ulaşacağı.
Bu tabii bu işin başarıya gitmesi, ben burada hani Seyircilerimizle, izleyicilerimizle, dinleyicilerimizle artık paylaşayım. Bu işin başarıya gitmesi tamamen il birliklerinin çabasına bağlı. Yani bizler hocalar olarak, öğretim üyesi, işte danışman hiçbir zaman sahaya gidip de bütün bu işleri yapacak ne gücümüz var, ne vaktimiz var, ne de zamanımız var. Yani şeyimiz var. Dolayısıyla bunu planlaması kolay yapılır. Fakat sürdürülebilirlik kesinlikle il birliklerinin
Hı hı.
çaba ve gayretine bağlı. Tabii bakanlığın da biraz burada desteğine ihtiyacımız var. Takip açısından.
Özellikle sürdürülebilirlik noktasında, kontroller noktasında.
Hı? Kesinlikle. Yani bu gibi şeyler aslında parayla yapılıyor. Yani <clears throat> burada para olmadan hiçbir şey yapılmıyor.
Evet, işin sonu ekonomiye çıkıyor.
Dışarıdaki mesela yurt dışında yapılmış projelere bakın. Yani milyon dolarlar harcanıyor.
Evet.
Avrupa'da milyon eurolar harcanıyor. Eurobiler, ne bileyim şeyler. Parayla oluyor bu işler. Yani bir birliğinde eğer gücü yok ise bir tane işçi tutun diyorsunuz birliğe.
Hı hı. Evet.
Benim param yok, gücüm yok. Yani haklı olarak onun da şeyleri var. Haklı tarafları var. Bu işin birazcık tabii sürdürülebilirliği şeye bağlı. Mesela destekler yeterli olsaydı mesela biraz daha maddi olarak desteğimiz olsaydı mesela bu her birlikteki sürüye paralel mesela yeni sürüler oluşturulabilirdi.
Evet.
Yani imkan kısıtlı olduğu için biraz
Hani bir de özellikle şunu da vurgulamak lazım hocam. Bütün alınan malzemeler tabii bu birliklerin birlikler var olduğu sürece projede var olacak.
kesinlikle.
Hiçbir şekilde hani şahsileştirilen bir mal ve hizmet de yok orada.
Hı? Evet.
Onu da anlatalım.
Yok. Yani tarafsız ve doğruları söylemek gerekir burada. Bu iş yani birlikler bünyesinde birliklerin gayretleriyle şey yapacaktır.
Hı hı.
Yani onun dışında biraz zor.
Evet. Yani eksi yönlere de aslında bakacak olsak programın da sonuna gelirken biraz fazla zamanınızı almadan da tamamlamak istiyorum.
Değil mi?
Hani çeşitli eleştiriler de geliyor hocam size özellikle. Yani şu yönde var sahanın, herkes ıslah kelimesini kullanmayı çok sever oldu özellikle son dönemde.
Hı hı.
Şimdi siz mesela yaklaşık 20 dakikadır bu konuyu anlatıyorsunuz. İşte morfolojik testleri, fizyolojik testleri, bütün çalışmalar, performanslar ve her ilde oluşturulan aralıklar ki onların da ciddi bir maliyetleri de var.
Hı hı. Evet.
Mesela bir proje oluşturuluyor. Bakan tabii ki öncelikle hani bakanın desteği burada kesinlikle oldukça önemli. Çünkü zaten bakanın desteklediği bir proje ama bütün harcamalar yapılıyor, belgelendiriliyor.
Evet.
Daha sonrasında tabii ödeme çıkıyor ki bu belgelendirme aşamasında %30'unu TAB'ın ve il birliklerinin harcamış olması gerekiyor doğal olarak.
Hı hı. Evet.
Yani bunları da evet
TAGEM projelerinin evet geneli bu şekilde. %30 mesela atıyorum başvuran kurum, %70 bakanlık.
başvuran kurum karşılar, 70'ini bakanlık destekler. Yani böyle bir zorlu çalışmada bunun sahada kullanılmasını ne derece doğru buluyorsunuz hocam? Mesela bunu kullanan kişiler aynı zamanda da diyorlar ki işte birlikler ıslah yapıyor ama 10 tane kovan koymuş ıslah yapıyor gibi bu kadar gaflete de düşüyorlar.
Yok. Onlar tamamen bence Art niyetli söylemler.
Evet, maalesef.
Yani bu gibi şeyleri görmek isteyen biz de duyuyoruz zaman zaman, tabii çok <laughs> ciddiye almıyoruz. Bu işleri nasıl yapıldığını merak eden varsa ben bütün iletişim bilgilerimi rahatlıkla bulabilirler internetten.
Evet.
Hatay Mustafa Kemal Üniversitesi Doçent Doktor Aziz Gül yazdıkları takdirde bana ulaşabilirler, gelirler, ziyaret ederler, bakarlar, ederler. İstediği birliğin ıslah alanında gezdirebiliriz kendilerini. Bununla ilgili tabii söylemler tamamen bence art niyetli söylemler. Biraz önce bir şey kullandınız. İşte ıslah sahada çok herkes ıslah yapıyor.
Hı hı. Evet. Yani biraz sert söyleyeceğim bu kısmını ama yani özellikle sürekli böyle medyada hani ön plana çıkayım, kendi reklamını yapayım diyen arıcılar mesela tam anlamıyla yani petek takmayı tam daha doğru düzgün yapamayan adamlar maalesef ıslah kelimesine biz ıslah ettik, şöyle yaptık, böyle yaptık diyorlar.
Şöyle bir şey yani <clears throat> şimdi o arkadaşlara ben bir şey diyemem.
Tabii altında hiçbir şey yok.
Yani deme gibi bir hakkım da yok.
Çünkü hani açık mecra, tabii ona bir şey demiyoruz.
Fakat şu var. Ben bir araştırıcı olarak tabii tarafsız olmak durumundayım. Yapabilirler. Keşke yapabilseler.
Evet.
Keşke işin ucundan tutsalar. Yani ıslah, yani bilgiye ihtiyaç duyan varsa buyursun. Yani biz yardımcı oluruz. Fakat ıslah, yani halk elinde bir <clears throat> ıslahın en azından temellerini atmış olurlar yapabilirlerse. Bu halk elinde ıslah yanlış anlaşılmasın. Mesela halk elinde dediğim, siz bir arıcısınız. Kendi arılığınızı düzeltirseniz ülke arıcılığına hizmet edersiniz. Yani kendi arılığınızdaki kötü arıları ayıklarsanız, en iyilerinden üretim yaparsanız bu bir ıslahtır.
Evet.
Yani siz bir bakıma bize yardımcı olmuş olursunuz.
Bir nevi seleksiyon aslında, bir
Niye?
altyapıyı daha hızlandırdığınız mesela.
Çünkü tabii ki altyapı düzelmiş olur. Çünkü sizin kötü arınızdan yetişen erkek arılar ne yapıyor? İşte gidip iyi arının işte ana arısıyla çiftleşip ortalığı toz duman ediyor, bozuyor yani şey.
Hı hı.
Dolayısıyla yani bu ıslah çalışmaları zaten bu şekilde ilerliyor. Yani sürekli bir hat üzerinden gidiyorsanız, bir ırk üzerinden gidiyorsanız kötüleri sürekli atarsınız, iyileri ön plana çıkarsınız. Yani kendi arılığınızı düşünün, kendi arılığınızın şampiyonlarını her zaman desteklersiniz.
Evet.
Şampiyon bir arkadaşımız kullanmıştı. Her zaman bir arıcının bir şampiyonu vardır mutlaka arılığında.
Evet. Bir ya da birkaç kovan özellikle.
Vardır. Yani o şampiyonları ön plana çıkardığınızda kesinlikle yani bizim ıslah parametrelerimiz yani çok farklı ama 4 tane farklı önemimiz var.
Sakinliği hoşuna giden, oğul vermeyen, güzel bal şey yapan verimli arılar.
Bir arınız var, hiç oğul vermiyor. Balı çok iyi. Saldırmıyor. Saldırganlık yok. Temizlik davranışı iyi. Hastalıklarla mücadele ediyor. İşte bu arı iyidir. Bu arıyı ne yapacaksınız? Tutacaksınız elinizde.
Evet.
Ve siz kendi arılığınızda bunu yapıyorsunuz. Ben kendi arılığımda bunu yapıyorum. Öbür arkadaş onu yapıyor. Dolayısıyla biz ileriki dönemlerde, ilk etap bu. İleriki dönemlerde de karşılıklı biz Şampiyon alışverişi yaptığımız zaman ne olacak? Sürekli bu şey yapacak. Ama tabii ıslah yapıyoruz deyip de <laughs> bilmiyorum arıcımız ne yapıyor, ne diyor. Dışarıdan ana arı getirip de onları kullanıp da ben ıslah yapıyorum diyorsa.
Yani o da ayrı bir konu tabii hocam. Onu da ben sizinle bir uygun olduğunuzda ayrıca değerlendirmek istiyorum.
Evet.
Yani o şekilde gelip de daha başarıya ulaşmış bir işletme de yok maalesef.
Yok.
Yani çok övülüyor.
Şöyle,
Dolar bazlı ana arı satıyorlar açıkçası. Ama yok yani.
kesinlikle öyle. <clears throat> Yani bizim bölgemizde de var. Şimdi şöyle bir şey var. Biraz önce dedim ya, örneklerimizi seçerken ülkemizdeki arıların kendilerini nasıl koruduğunu da gördük. Dışarıdan ne kadar siz arı alırsanız alın, ya o eriyip gidiyor bir şekilde.
Evet. Belli bir yerden sonra elimine oluyor hocam.
Evet, yani dayanamıyor şeylere, çevre koşullarına, ondan sonra kendi coğrafyasından kopmuş, gelmiş şey yapmıyor. Ama maalesef şeyde satılıyor. Ki arıcımız da bir bakıma şey yapıyor. Kendi verimini arttırmak için bakıyor, görüyor. Bir sezonda olsa kullanıyor ve şey yapıyor. Ve buna da işin kötü tarafı dünya kadar para harcanıyor.
Evet.
Yani paralarımız gidiyor.
Çok ciddi paralar veriyorlar.
Bu çalışma inşallah yani bir sonuca ulaşırsak ileriki dönemlerde belki arıcılarımız şey yapar.
Hı hı.
Bu fikirlerini değiştiririz ve daha verimli, daha iyi bir ırk şey yapabiliriz.
Elde edip, evet.
Belki onlarla yarışamayız ama en azından kendi genotipimizi kendi coğrafyamızda korumuş oluruz. Proje o anlamıyla bile yeterli bize yani.
Evet hocam, ben bu anlamda teşekkür ederim. Hani oldukça da detaylı anlatmış olduk. Tabii gelişen gelişmeleri de yani ilerleyen günlerde de gene değerlendiririz sizlere. Ben teşekkür ederim.
Mutlaka.
Ekleyeceğiniz bir konu varsa onu da son olarak alabilirim.
Ben arıcılarımıza bol, bereketli bir sezon diliyorum. İnşallah emeklerinin karşılıklarını alırlar. Herkese bol kazançlar.
Teşekkür ederim. Evet değerli izleyenlerimiz, programımızın sonuna geldik. Islah konusunda özellikle arı ıslahı bizim için, ülkemiz için oldukça önemli bir konu. Bunu TAB TV'de doğru bilgiyi sizlere anlatmaya devam edeceğiz. Çeşitli programlarda sık sık buradan değerlendireceğiz ve bütün gelişmeleri yıl boyu da sizlere aktarma şansı yakalayacağız. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. YouTube üzerinden de bizlere abone olursanız seviniriz. Hoşçakalınız.